Ondan sonra bir sorun varsa ferden ferde çıkmayacağız. Olmaz abim ya, olmaz ya, o öyle yapmaya falan değil. Kulis hareketi de yapmayacağız arkadan. Biliyor musun ya? Olmaz ki ya. He ya, o ona, o da ona. Olmaz. Ne yapacağız? Bir şey varsa e, ehillerine haber uçurulur. E, getirir. Ehillerin mabeyinde konuşulur. Genel olmaz. Risale-i Nur'un meselesi ise meşveret edilmez. Niçin edilmez? Çünkü Risale-i Nur'una evet ve hayır demiştir. Evet ve hayır dediği bir şeye meşveret olmaz. Meşveret Risale-i Nur'un açık emri olmayan mevzularda olur. Örnek vereyim. Dershane mi açalım, yurt mu açalım, cami mi açalım? Meşveret edilemez. Çünkü Risale-i Nur'da, Emirdağ'ında her yerde bir küçük medrese-i Nuriye açılsın diye ustadımız emrediyor. Medrese açacağız. Peki, e, Strasbourg'un şehrin girişinde mi çıkışında mı? Birinci kat mı üçüncü kat? Külliyatta yoktur. Bu meşverete tabi. Meşveret de nedir? Sen gel. Sen olmaz. Sen gel. Sen, sen gel. Böyle adam seçilmez. Bu noterde tasdikçilik arıyorsun. Sen gel. Sen de gel. Sen gelme. Sen de gelme. Sen gel. Ondan sonra değil mi böyle? Tabii abi. Hepinize tasdik ettiriyor imza. Ondan sonra bunun adı da meşveret diyorsun. Tamam. Böyle meşveret olmaz. Mabelinde olacak.